Sivil Toplum Kuruluşları için Proje Atölyesi Proje Açılış Toplantısı Adana Mavi Sürmeli Oteli'nde gerçekleşti. Bu proje İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenmektedir. Ayrıca projeye Adana Gençlik Merkezi ve Çukurova Halk Eğitim Merkezi işbirliğinde düzenlenmektedir. Toplantıya Adana Gençlik ve Spor İl Müdürü Muzaffer Çintimar, Gençlik Hizmetleri Müdürü Mehmet Tosun, İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Recep Kurtoğlu, STK ve Kamu Derneği Başkanı Savaş Özkan, eğitici eğitmenleri, proje koordinatörleri, gençlik liderleri katılımıyla gerçekleşti.
Adana Gençlik Merkezleri geçtiğimiz yıl kendi içerisinde bir proje döngüsü eğitimi başlatmış ve bu yapılan çalışmanın da faydalı bir çalışma olduğu görülmüş. Buna binaen de İçişleri Bakanlığımız Sivil Toplum İlişkiler Müdürlüğü tarafından yine arkadaşlarımızın oluşturmuş olduğu proje eğitimiyle ilgili bir proje oluşturulmuştur. Ve bu proje kabul görmüştür. Bugün de burada bu projenin açılışını icra etmekteyiz.
Adana Gençlik ve Spor İl Müdürü Muzaffer Çintimar'ın açılış konuşmasıyla toplantıya başlanırken, Kamu Derneği Başkanı Savaş Özkan, STK insan kaynaklarının proje eğitimi ile proje üretim, yönetim kapasitelerinin desteklenmesinde kurumsal kapasitelerin arttırılmasına katkı sağlamak amaçlarının olduğunu söyledi. Proje eğitimi kurs ve atölye programı 11 merkez dışı ilçeler, 3 merkez ilçe toplam 14 proje eğitimi kurs ve atölye programı 4 Ekim 2022, 14 Temmuz 2023 tarihleri arasında düzenleneceğini duyurdu. Hedeflerinin 200 katılımcı olduğunu da belirtti. Hedef kitlesini açıklayan Özkan, Adana ilinde merkezi ya da şubesi olan STK'ların üye ve gönüllüleri, gençlik merkezi liderleri, gençlik merkezinde gönüllü çalışanlar, gençlik merkezinde herhangi bir kursa katılan kursiyerlerin katılabileceğini söyledi.